Merhaba arkadaşlar. Bugün başlıktan da anlayacağınız gibi bir dilek TikTok akımlarına bakacağız. Cemre Solmaz'ı çok seviyorum. Buradan onu öpüyorum. Arkadaşlar ama ben Cercelciyim. Yalan söylemeyeyim. Ama Cemre Solmaz'ı da çok seviyorum arkadaşlar. Hadi o zaman videoya geçelim. Bu Cemre Solmaz'ın kendi videosu. Evet arkadaşlar, güzel bir video. İki kere çekmiş. Üçüncü kez çekmiş. Çok güzel bir kız arkadaşlar Cemre Solmaz. Benzah yapmış arkadaşlar Merve ile. Cemre çok tatlı bir abla Merve. Bunda hep Merve abla mı çekmiş ya? Ay Cemre abla falan mı çekmiş? Yine bir dans akımı çıkarmamışlar. Kürşat Can da öyle arkadaşlar. Bir sürü çiçek almış sevgilim. Arkadaşlar Sera falan da oradaymış. Güzel bir şarkı gerçekten. Arkadaşlar yarısına gelince videoyu keseceğim çünkü gerçekten 6 dakika çok. YouTube bunu kaldırmıyor.
Susamam geceleri bir yaksam yine ben sen gibi olmam.
Arkadaşlar Cemre abla çok güzel. Gerçekten onu çok beğeniyorum.
Geceleri bir yaksam yine
Evet arkadaşlar, videoyu burada sonlandırıyoruz. O zaman Bir Dilek şarkısını dinlemeden gitmeyelim bir yere. Hadi bakalım. Bir Dilek şarkısını önce dinleyelim, öyle gidelim değil mi? Hadi dinleyelim o zaman. Pardon arkadaşlar, reklam çıktı da o yüzden. Hadi dinleyelim.
Usandım artık yazmaktan. Var bir de yolu bunu anlatsam. Susamam geceleri bir yaksam yine ben sen gibi olmam. Usandım artık yazmaktan. Var bir de yolu bunu anlatsam. Susamam geceleri bir yaksam yine ben sen gibi olmam.
Arkadaşlar internetim biraz çekmiyor. O yüzden sizden çok özür diliyorum. Ben biraz geri hemen bir interneti kontrol edip geliyorum.
Usandım artık yazmaktan.
Evet, devam ediyoruz.
Var bir de yolu bunu anlatsam.
Anlatsam. Susamam.
Geceleri bir yaksam yine ben sen gibi gidiyoruz yollara. Uğruna vazgeçerim yeniden beni bir bilsen beni bilsen.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Yazmaktan var bir de yolu bunu anlatsam. Susamam geceleri bir yaksam yine ben sen gibi
Arkadaşlar arkadan hışır hışır ses gelirse çok özür diliyorum.
anlatsam. Susamam geceleri bir yaksam yine ben sen gibi olmam. İçimdeki güneşe bir deniz olsan, kırılan kalplere beni sorsan, herkese herkese yok günah. Usandım artık
Devam ediyoruz.
bir de yolu bunu anlatsam. Susamam geceleri bir yaksam yine ben sen gibi olmam. Usandım artık yazmaktan. Var bir de yolu bunu anlatsam.
Evet arkadaşlar, videoyu da burada bitiriyoruz. Arkadaşlar abone olup beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar bu arada rengi söylüyorum. Videonun kalbi kırmızı olsun arkadaşlar. Hadi bakalım yorumlara. Bay bay arkadaşlar.